Gaziantep Fiziksel Engelliler Derneği tarafından yapılan el işleri ve hediyelik eşyalar 3 Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle Gaziantep'te bulunan bir alışveriş merkezinde stand açarak el işlerini sergilediler. Standa vatandaşlar yoğun ilgi gösterirken Gaziantep Fiziksel Engelliler Dernek Başkanı İbrahim Oğul şunları söyledi.
Biz vallahi Gaziantep Fiziksel Engelliler Derneği olarak engellerle mücadele etmek amacıyla bu dernek tüzüğümüzde ve projelerimizde, faaliyetlerimizde hep mücadeleyle geçiyor. Mücadele ediyoruz. Derneklerin yaşaması için, engellerimizin rahat bir şekilde yaşaması için ve yaşam standartlarını iyileştirmek için mücadele ediyoruz. Burada engellerimizle ilgili sürekli sosyal aktiviteler yapabilmek için bahaneler arıyoruz kendimiz. Doğum günleri olsun, kermesler olsun, kurban kesiyoruz, piknik yapıyoruz, mangallar yapıyoruz, kahvaltı günleri düzenliyoruz. Ama 3 Aralık Engelliler Günü'nü biz 4 güne 5 güne yaymaya çalıştık. Birkaç günde herhalde pazartesine kadar Primal AVM'de yine engellerimiz, çoğu engellerimizin üretmiş olduğu ürünleri hem teşhir ediyoruz hem satışını yapıyoruz.
Derneğiniz kaç yıldır faaliyette?
Derneğimiz aşağı yukarı 8 yılı bitirdi. 8 yılı bitirdi. 8 yıldır faaliyetteyiz. Sürekli faaliyetteyiz. Boş duran bir dernek olmamayı kendimiz.
Kaç üyesi var başkanım?
622 üyemiz var kayıtlı. Kayıtsız olan nereden baksanız 200-300 tane de kayıtsız üyemiz var. Gönüllü olarak derneğimizde faaliyet gösteren. Derneğimizin yeri 2 yıl önce düz yerdi. Şimdi bir hafif basamaklı merdivenli bir yere geçmek zorunda kaldık ama inşallah en kısa zamanda çıkmaya çalışıyoruz. Tabii çıkabilirsek düz yeri inşallah belediyemizin de desteğiyle, valiliğimizin desteğiyle, vakıflarımızın desteğiyle inşallah düz yere çıkmaya çalışıyoruz. Buradan yine Fatma Başkanımıza, vallahi Büyükşehir Belediye'mize müracaat ettik.
Bu konuda kimler bir çalışma başlattı?
Onlar inşallah yardımcı olacak. Vakıflar olsun, valilik olsun inşallah yardımcı olacaklar. Yağmurda da olsa, güneşte de olsa yerimiz Balıklı'da, Balıklı meydanda engellilerimiz toplanıyor. Görüntü olarak da hoş olmuyor ama inşallah bu konuları aşacağız.
Siz mecburiyetten dolayı oraya taşındınız.
Mecburiyetten de biz isteyen bir dernek olmamaya önem gösteriyoruz. Bir kimselerden bir şeyler istememeye önem gösteriyoruz. Dilenci kültürü olmaması için biz kendimize bu şekilde prensip edindik. Ancak bizim de bir yere kadar kemiğimiz bıçak kemiğe dayanıyor. Engellerimiz için ne istersek isteyeceğiz. Biz engel olmayan güzel bir yer Allah'ın izniyle şu koskoca 2,5-3 milyonluk Gaziantep'te inşallah bize de yer verilir. Bunu inşallah sağlayacaklar. Büyükşehir Belediye'miz olsun, valiliğimiz olsun, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüz olsun bir şekilde. Ancak Biz kendi başımıza bir mücadele etmek istiyoruz. Kendi kendimize ürettiğimiz ürünleri daha seri olarak üreterek Türkiye piyasasında bir Trabzon'a, bir İzmir'e, bir Antalya'ya neden satmayalım? Örneğin burada arkamda görmüş olduğunuz viledalarımız, paspaslarımız, bunları kendimiz imal ederek bunun satışını Gaziantep'in gücünü, Gaziantep Fiziksel Engelliler Derneği'nin gücünü, Gaziantep'teki engellilerin gücünü bir Türkiye'ye biz kendimiz kanıtlayabiliriz. Engellileri böyleyse sağlamları nasılmış acaba diyerekten Gaziantep'in gücünü bizim üzerimizden bir Türkiye'ye yaşatabiliriz. Biz 3-4 ay sonra Fatma Şahin Başkanımızın bir sloganı vardı. O sloganı biz kendimize görev bildik. Şimdi Antep'e gelme zamanı diyerekten bir slogan yaptı. Biz de Gaziantep'imize yerli turist olsun, yabancı turist olsun çekmek amacıyla biz de bu sloganı 81 ilden engelli buluşması olarak inşallah Mayıs ayında 12, 13, 14 Mayıs'ta Türkiye'nin dört bir yanından engellileri Gaziantep'e toplayacağız. 81 il dediğimiz zaman aşağı yukarı 300 kişilik engelli grubu Türkiye'ye ilgi ve odak geliştireceğiz. Sağlam insanlar korkarken engelliler gitmeye korkmuyor. Demek ki biz de gidebiliriz. Biz Gaziantep için ne gerekiyorsa onu yapacağız inşallah. Yeter ki bize destek olun. Başka bir şey istemiyoruz.
Şu an derneğinizin ve üyelerinizin öncelikli sorunu bina, yer sorunu değil mi?
Yer sorunumuz. Yer sorunu. Merdivenli yerimiz var. Bu da bizim için ayıp. Bunu söylemeye bile utanıyorum. Bir televizyon çekiminde, bir gazete röportajında söylemeye de utanıyoruz. Tabii malum bütçeler, kendi gücümüzce yetinmeye çalışıyoruz.